Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel, çok basit bir modelle beraberiz. Evet, modelimi görüyorsunuz. Herkesin kolaylıkla yapabileceği ceket, yelek gibi örgülerde kullanabileceği, hem basit hem de çok çabuk ilerleyen, güzel, düzgün duran bir modelimiz. Evet, hepiniz beğenmişsinizdir umarım. Beğenen arkadaşlar yapmak isterse videomu izlemeye devam etsinler. Bu arada kanalıma abone olur, videolarımı beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ve lütfen yorum yapın. İyi veya kötü yorumlarınızı bekliyorum. Ben hemen lastiğimi hazırladım. Beyazla göstermek istiyorum size. Sizler de hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Kenardan ilk ilmeğimizi boşalalım. Yanından hemen beş tane ilmeğimizi ters ördük. iki tane ilmeğimiz var. Hemen yanında devam eden. İkisini yer değiştiriyoruz ve bir alıyoruz. İkisini bir ilmek yaptık. Şişin üzerine ipimizi doladık. Yanındaki ilmeğimizi ördük. Ve devam ediyoruz. beş tane ters yapacağız. dört ve beş. iki, dört, beş. Aynı işlemi burada yapacağız. İkisini yer değiştiriyoruz. İlmeklerimizin değiştirdikten sonra ikisini bir alıyoruz. Şişin üzerine ilmeğimizi atıyoruz ve yanından bir tane düz örüyoruz. Yine bir beş tane ters öreceğiz. beş tane tersimizi ördük. İlmeklerimizi yer değiştiriyoruz. İkisini bir alıyoruz. Şişin üzerine doladık ve bir düz ördük. Bir tane düz ilmek ördük. Geri kalan ilmeklerimizi ters olacak şekilde örüyoruz arkadaşlar. Burası modelimizin, kurulumumuzun önü. Modelin ön yüzü yani. Hemen arka yüzüne gelelim. Kenardan boş ilmeğimizi aldıktan sonra ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz öreceğiz. Şişin üzerine attığımız ilmeğimizi de yine aynı şekilde ters öreceğiz. Çünkü modelin arka yüzündeyiz. Aradaki beş tane ters, ters ilmeğimiz bu sırada düz olacak. Öreceğiz. Tersi ters, düzü düz örmeye devam ediyoruz bu sırada.
Modelimizin ön yüzüne geçelim. Kenardan ters olan ilmeklerimizi aynı şekilde ters örmeye devam edeceğiz. Bir tane, iki taneydi düz ilmeğimiz. Ortasından bir ilmek aldık, başını doladık ve üç tane düz ilmeğe sahip olduk. beş tane tersimiz, üç tane düz ilmeğimiz var. Örmeye devam ediyoruz böyle bu şekilde arkadaşlar. Arka yüzündeyiz. Yine tersi ters, düzü düz olacak şekilde ördük. Arka yüzünden de. Hemen modelimizin ön yüzüne gelelim. Modelimiz şu anda bu görünümde. Böyle. Şimdi kenarda beş tane ters ilmeğimiz vardı. Devam ediyoruz ters ilmeklerimize. Burada üç tane düz ilmeğimiz var arkadaşlar, bakın. Şimdi kenardaki iki tane düz ilmeğimizi diğer beş ilmekle, ters ilmekle birlikte ters yapıyoruz. Ve burada bir tane düzümüz var. Bunu devam ediyoruz. beş tane ters ilmeğimizi ördük. Yanından hemen iki tane düz ilmeğimiz var. Bunları da terse çeviriyoruz. Yani ipimiz kendi önümüzde olacak şekilde örüyoruz. Ve bir tane düz olması lazım. Yani beş tane ters ilmeğimiz yedi tane ters ilmek olarak yapılacak. Çünkü buradaki iki tane düzümüzü de ters öreceğiz. Evet, ilk modelimizi tamamladık. Böyle tamamladık. Ama modeller üst üste yığıldığı zaman çok daha hoş görüneceğinden emin olabilirsiniz.
Şimdi yedi tane düz ilmek örüyoruz. Modelimizin arka yüzündeyiz çünkü bir tane ters ilmeğimiz var. Yani modeli örerken devam ettiğimiz gibi, koyarken devam ettiğimiz gibi şu anda e, aynı şekilde tersi ters düzü düz öreceğiz. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz modelin arka yüzünden. Modelimizin ön yüzüne gelelim. Terslerimizi örmeye devam ediyoruz. Arada bir tane düzümüz var, öreceğiz. Aynı şekilde terslere devam ediyoruz. Bu şekilde bu sıramızı tamamlıyoruz. Tersi ters, düzü düz olacak şekilde. Evet, böyle güzel bir görünüme sahip olacak. Ama dediğim gibi modellerimiz üst üste yığıldığı zaman çok daha hoş bir görünüme sahip olacak. Üst üste. Ve bütün örgülerinizde rahatlıkla kullanabileceğiniz ve çok da kolay olan bir model fark ettiyseniz. Modelin arka yüzündeyiz. Yine aynı şekilde tersi ters, düzü düz olacak şekilde örüyoruz. Modelin arka yüzünden. Son ilmeklerimiz. Modelimiz toplamda dört sıra dokuzmuş arkadaşlar. dokuz sıradan oluşuyor. Evet, modelimizin ön yüzündeyiz. <clears throat> Kenardaki terslerimizi örüyoruz arkadaşlar. Bir tane düzümüz vardı. Şimdi iki tane düzümüz oldu. Yeniden modelimizi kuruyoruz çünkü.
Hemen ikinci bir modeli terslerimizi yapıyoruz. Bir tane düzü, iki tane düz yapıyoruz. Düz ilmeğimizin sağ tarafından alıyoruz, solundan değil arkadaşlar. Çünkü modeli sağdan sağdan yerleştiriyoruz. Böyle. Bakın, sağ tarafa yerleştiriyoruz. Bu taraftan değil. Şimdi ikinci düzü önünden alıyoruz ilmeğimizin. Hemen geride kalan ters ilmeklerimizi yapıyoruz. Modelin arka yüzünden tersi ters düzü düz yapmaya devam edeceğiz. Örgümüz bu şekilde ilerleyecek bu sırada. <clears throat> Son birkaç ilmeğimiz. Hemen modelin ön yüzüne geleceğiz. Bütün sıralarda olduğu gibi ters ilmeklerimizi aynı şekilde devam ediyoruz. Kenardaki ilmeklerimizi. Şimdi ilmeğimizi, ilk düz olan ilmeğimizi hemen yanındaki ters ilmekle yer değiştiriyoruz. Bakın, arkasından alıyoruz ama ters ilmek düz ilmeğin arkasından geliyor. İkisini bir aldık, şişin üzerine doladık ve diğer düz ilmeğimizi ördük. Arada beş tane ters ilmeğimiz vardı. Dördünü ördük. İkisini yer değiştirdik. Düz ilmeğimiz önde olacak şekilde ikisini bir aldık, doladık ve sabit olan düz ilmeğimizi ördük. Dört tane ters ilmeğimiz var. Örüyoruz. İlmeklerimizi yer değiştirdik. İkisini bir aldık. Şişin üzerine doladık ve diğer düz ilmeğimizi ördük. Arka tarafta kalan ters ilmeklerimizi örüyoruz şu anda yine.
Modelin arka yüzündeyiz. Örgümüzü ters ve düz ilmeklerini başka hiçbir işlem yapmadan ne gerektirirse öyle örmeye devam ediyoruz. Tersi ters öreceğiz, düzü düz öreceğiz yani. Şişin üzerine attığımız ilmeğimizi de ters örüyoruz şu anda. Kenardaki ilmeklerimizi de ördük. Modelin ön yüzüne gelelim. Kenardaki terslerimizi örelim. Düzleri de örmeye devam ediyoruz. Genellikle çok basit modelleri seçiyorum arkadaşlar. Herkes yapabilsin diye. Basit olduğu kadar da şık duruyor farkındaysanız modellerimiz. Tabii herkesin zevki farklı ama yine de hem basit hem gösterişli olmasına özen gösteriyorum. Herkes yapabilsin diye. Birçok modelimi böyle seçtim. Çok ağır modeller var. Çok uzun süre e, gösterilmesi e, gereken modellerimiz var. Şimdi modelimizin bu şekilde e, yerleştirdik. İkinci sırasını ördük. Hemen arka yüzüne gelelim. Modelimizin üçüncü sırasındayız. Düz olarak yapacağımız son sıradayız yani. Burası modelin arka yüzü arkadaşlar, bunu unutmuyoruz. Böyle buradan gördüğünüz gibi üç sıra yaptık. üç sıramızı yaptıktan sonrasında modelimizi kapatmaya geleceğiz. İlk modelde göstermiştim. Hatırlamanız için tekrardan yapacağım. Modelin yüzüne geldiğimiz zaman son ilmeğimizi de aldık. Ters ilmeklerimizi örüyoruz. beş tane ters ilmeğimiz vardı. Biraz önce de söylemiştim. iki tane de düz ilmeğimiz vardı. Onları da terse çevirdik. Sabit olan düz ilmeğimiz bir tane. Şöyle terslerimizi örüyoruz. İki tane düz ilmeğimizi de terse çevirip örüyoruz. İpimiz önünde olacak şekilde. Düz ilmeğimizi düz olarak örmeye devam ediyoruz.
Hemen şişimi çıkartıp göstereceğim size modelin yerleşimini. Ben beyazdan vazgeçemiyorum çünkü beyaz gerçekten çok güzel gösteriyor. Bütün modelleri çok güzel gösteriyor. Böyle. Modelin arka yüzündeyiz. Bir tane düz ilmeğimiz var. Arkadan ters örüyoruz, onu biliyorsunuz. Modelimizin ön yüzünde yine ters ilmeklerimizi ters, düzleri düz örmeye devam edeceğiz. Bu sırayla ikinci modelimizin son sırasına gelmiş bulunuyoruz. Burası modelimizin arka yüzü arkadaşlar. Sizin de böyle oldu. Benimle birlikte yaptıysanız aynı görüntüye sahip oldu şu anda herkesin modeli. Son sırasını yaptık.
Yeni bir modele geçişindeyiz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi düz ördük. Yine aynı şekilde sabit olan bir tane düz ilmeğimiz vardı. Hemen sağ tarafından bir düz ilmek yapıyoruz. Diğer düz ilmeğimizi örüyoruz. bir, iki, üç, dört ve beş. Şöyle ördük. iki, dört, beş. Hemen yanındaki sabit olan düz ilmeğimizin yanından bir tane düz ilmek yapıyoruz. Sabit olan düz ilmeğimizi ördük. Hemen aynı şekilde tersleri ters örüyoruz ve sabit olan düz ilmeğimizin yanına gelince bir tane daha düz ilmek ekliyoruz. Böyle bu şekilde bakın ilerledikçe çok daha düzgün, daha düz, güzel görünecek. Yani dört tane tersimiz var modelimizde. üç tane düzümüz var. Yani üç sıra düz yapıyoruz. dört sıra ters yapıyoruz ve diğer modelimizi koyuyoruz hemen. Bu şekilde olduğu gibi. Hemen birkaç model yapacağım ben. Daha sonrasında göreceğiz. Üst üste yığıldığı zaman modelimizin güzelliğini.
Üç.
Evet, modelimizi böyle yaptık. Yine söyleyeceğim. üç tane düzümüz var. dört tane ters ilmeğimiz var. dört sıra ters ilmeğimiz var. Ondan sonrasında kurulumu böyle güzel göründü. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Diğer modelimi de göstereceğim tekrardan. Maviyle yaptığımı. Her renkte farklı bir görüntüsü var. Her ipte farklı bir görüntüsü var arkadaşlar. Bakın. İkisi de çok hoş görünüyor. Yapmak istediğiniz rengi kendiniz seçin. Erkek veya kız hiç fark etmez. Cekette, bebek ceketlerinde özellikle çok güzel duracağından emin olabilirsiniz. Ee, bayanlar için yelek bence çok güzel. Bu ipin birazcık daha parlak, diğer ipin birazcık daha mat. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Denemek isteyen arkadaşlara kolay gelsin. Görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kanalıma abone olmak ücretsizdir. Videolarımı beğenin. Yorumlarınızı bekliyorum. Hoşça kalın.